Dinlene dinlene gidiyoruz anamın ayakları ağrıdığı için.
Gidelim hadi yavrum.
Gidelim. Şöyle Mercedes'imizi de alalım. Herkese yeniden selamlar, sevgiler. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim. Anam beni güldürüyor bu arada. Bir şeyler dedi, ben de gülesim geldi. Bugün neredeyiz? Bugün biz hastaneye geldik değerli izleyenler. Anamın gözleri rahatsız. Görmesinde birazcık sorun vardı. Onun için hastaneye geldik. Doktor Türkan Özilhan Devlet Hastanesi. Şimdi öğle arasına girdik. Ben de sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Anamın gözlerinde katarak vardı. Bir tanesini daha önce olmuştu. Simav'da amcamın oğlu da doktor, o yapmıştı. Diğer gözünde yeni başlangıç olduğu için ona şu anda gerek yok demişti. Şimdi gözü ilerlemiş. İyi ki de gelmişiz bugün. Gözleri kaşınıyordu anamın. Suyu da akıyor muydu ana?
Aa, sadece bir şey yok karşıma.
Ha, suyu akmıyormuş. Tamam. Gözleri çok kaşınıyordu, kızarıyordu. Onun için doktor damla verdi. Şu anda gözlük versem de gözlük fayda etmeyecek dedi. Çünkü aynen yakın gözlüğünü kullanabilirsin dedi.
Ameliyattan sonra vereceğim.
Hani böyle yakın mesafede iş yaparken. Ama uzak gözlüğü vermedi. Daha önce verdiği doktorun gözlük şu anda kullansan da zaten fayda etmez. Kataraktan dolayı bulanık görür dedi. Şimdi anamın işi bitti. O belli oldu. Ameliyat olacak. Gözleri içinde damla verdi rahatlatması için. 6 ay bir sene içinde en geç ameliyat olması gerekiyor dedi. Daha sonra randevu alacağız. Anam bir gidip geleyim köye, ondan sonra randevu alalım diyor. Anam ameliyat olacak ama dediğim gibi aciliyeti yok. Burası pandemi hastanesi olduğu için farklı bir hastaneye inşallah randevu alacağız. Şu an alalım randevu ana.
Aa.
Benim sıramı bekliyoruz. Benimki de 2'de başlayacak. Daha sonra da eve gideceğiz. Bakalım bana ne diyecek? Gözlük verecek mi, vermeyecek mi? Benim zaten sürekli daimi olarak kullandığım bir gözlük var. Mesela dışarı çıktığım zaman güneş ışığına olsun, televizyon ışığına, böyle bilgisayar ekranına bakarken gözlerim çok sulanıyor, kaşınıyor, kızarıyor. Sanki böyle uykusuz kalmış gibi bir hal alıyor. O şekilde arkadaşlar, bizde durumlar böyle. Şimdi bekleyeceğiz anamla. Benim de sıram gelince saat 2'de doktora gireceğim. Daha sonra da eve gideceğiz. Camın kenarına da oturduk anamla böyle. Şöyle göstereyim dışarısını. Burası çok büyük bir hastane arkadaşlar. Yeni bir hastane. Daha önce vardı ama küçüktü. Sonra devletimiz sağ olsun onu yeniledi. Yeniden yaptı böyle. Şöyle camdan göründüğü kadarıyla göstereyim. Tabii öbür tarafta dahası var. Gerisi var yani. Allah tüm hastalarımıza acil şifalar versin. Bizi de içine katarak. Ya gözün görmüyormuş anam.
Bazı yerde böyle hani çukur oluyor ya, sana da bak bulurdum. Atıver.
At veriyorsun kendine.
Çukur oldu, çukur oldu.
Görmüyor, çukur olduğunu fark edemiyor.
Evet, çukur oldu.
Burası sana bekleme salonu ya. Kimse yok şu anda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bomboş. Orada bir kişi var çok uzakta. O yüzden maskelerimizi çıkardık. Böyle boş. Şöyle göstereyim.
Nasıl içeride ana gözlüğü takınca sol gözün net görüyor. Daha önce ameliyat olan kataraktan diğer katarakla ameliyat olacak gözün bulanık gördü değil mi yazıları?
Evet. O gözü. Bulanık Bulanık gördü.
Doktor da çok esprili biri ya. Çok sevdim.
Ben de anacı bakalım, o da kapının ardında.
Kapının ardında. Ha. Hadi gelmiş geçmiş olsun ana. Gidelim. Anamla ikimiz de göz muayenemizi olduk. İşlerimiz bitti. Şimdi eve gitme zamanı değerli izleyenlerim. Şu indiğimiz yere gidiyoruz tekrardan. Dolmuşla gelmiştik. Aynı yere hastanenin önünden bineceğiz.
Ses yüksekliği.
Çok fırtına var bugün. Ağaçları sökecek neredeyse.
Kolay gelsin.
Hoş geldin anne.
Hayırlı işler.
Hoş geldin. Bizim yufkalarımızı görüp de gelip aldılar. Buradan alışveriş yaptığınızı söylediler.
Görüyor musun? Faydası oluyor değil mi?
Evet, ben de evet bizden alışveriş yapıyor dedim.
Ciddi misin?
Evet gerçekten yufka ile ilgili börek yapmışsınız galiba.
Evet.
Ben dedi geldim dedi bir yufka alacağım dedi. Vallahi dedim abla buralarda oturuyor herhalde. Geliyormuş burada ama dedim biz daha yeni tanıştık dedim.
Ben sürekli buradan alıyorum. Bazen eşim geliyor. İyi bakalım. Başlayalım biz alışverişe. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
Açık mı alacaksın ana?
Aç bakalım.
Reis gitti, reis değil mi?
Bunlar bir
Paket mi alacaksın? Açık alacaksın değil mi? Şu nohut daha güzel ana.
Nohut almayacağım.
Almayacaksın mı?
Bir kilo pirinç alacağım.
Tamam.
Hangisinden vereyim teyzeciğim, bundan mı?
Ne yakından alacağız? Ne yakından alacağım dur bakalım.
Bakalım. Ha. Neyse ihtiyacın, eksiklerin neyse al ana. Pilavlık pirinç alacak. Hangisi güzel acaba lezzet olarak?
Olsun yani fiyatlarını.
Şimdi bu sarmaya dolmaya çok güzel yakışıyor.
Hı hı.
O kırık pirinç zaten teyzeciğim.
O kadar.
Evet.
Bu üçünü de pilavlık olarak veriyorum.
Tamam, tamam.
Üçü de çok lezzetli oluyor.
Benim kartım bu hafta
Kaç para?
Şöyle bakalım.
biraz ben bayağı
Ama bu mesela bu pirincim tereyağını çok sever.
Yazıyor. Bu da güzelmiş.
Evet.
Güzel, hepsi de güzel.
Ne kadar alacaksın ana?
Bir kilo çekmiş.
1 kilo mu?
Nakından alacağız.
2 kilo alalım mı?
Ha?
18,5 baldonun. Diğeri de Osmancık baldo pirinç 16,5. Şeyden alalım biz.
Bir kilo alalım.
1 kilo mu? 1 mi 2 mi?
Bir.
Tamam. 1 kilo.
Yeter bir kilo.
Tamam.
Yiyemem ben. Bulgur alacağım.
Bulguru daha çok seviyor anam, o yüzden bulgur alacakmış. 2 kilo.
Bu lazım oluyor arada.
Hmm.
Bir kilo alacağım.
Anam yalnız ya köyde. Ondan bitiremiyor hemen. Bulgur da pilavlık. O da güzel ana.
Evet.
Bulgur ne kadarmış?
2 kilo.
Lüks pilavlık iri bulgur 12 TL'ymiş.
2 kilo çek.
2 kilo da bulgur alalım.
Oluyor dedi. O yüzden dedi
Mercimek var mı ana? Mercimek. Yoksa al.
Bir kilo da mercimek.
Bir kilo da mercimek alalım. Yeşil mercimek alacak mı?
O ne kadar? O da bundan.
Tamam. Yeşil mercimek 1 kilo, 1 kilo da kırmızı mercimek alalım. Düşün ana, başka neyin eksik?
Dur bu gezerken bu aklıma geldi.
Kuru.
<laughs> Hamur mayası, kuru maya alacağım.
Kuru maya. Yaş değil değil mi? Kuru maya.
Gel.
Tamam.
Senin kullanıyor musun?
Tamam ana.
Bir kilo da bundan çektim.
2 kilo vereyim.
1 kilo bir.
Bir kilo bir.
Aha.
Bir kilo. Yalnız duruyorsun ya, ben canım istemiyorum.
Aynen. Tek yaşadığından çok alırsak şimdi böceklenir falan. Birer kilo bittikçe yine alırız.
Şey.
Kuru yufka hazır. Ramazan'da çok iyi oluyor kuru yufka.
Hı hı.
Patates, ot falan içine koyup hemen hızlıca tavada pişirebiliyorum.
Mayalanmıyor da mayalan.
Ne alalım başka?
Bu alacağım çubuk.
Çubuk ne çubuğu?
Maya çubuk iki de.
Çubuk ne ana?
Yediğim bir şey çubuk.
Çubuk makarna mı? Çubuk ne ana?
İnsan çocukların yediği çubuk.
Ha, çubuk kraker.
Allah kırarım ya.
<laughs>
Çubuk ne çubuk ne de.
Çubuk alacağım diyorsun ya, ilerle. İlerle. Çubuk kraker istiyor anam da, var mı çubuk kraker?
Kraker grubu yok.
Burada yokmuş, onu marketten alalım ana. Lor peynir alacağız.
Börekli kahvaltılık.
Böreklik mi kahvaltılık mı ana?
Böreklik.
Böreklik.
Ne kadar vereyim?
Bir kilo ver.
1 kilo. Ne kadarmış kilosu?
33.90.
Tamam.
Yok yok. Bir şey olmaz olsun.
Olmaz ya. Buzluğa koyabilir miyiz onu?
Evet.
Tamam.
Muhafazası daha güzel olur.
Buzluğa koyalım, gideceğin gün çıkartırız.
Başka isteyen var mı anne?
Yok.
Düşünüyor daha.
Yok ya yok.
Başka var mı? Çiğdem alacağım demiştin.
Alacağım oladı. Ne dedi o?
Buyur anne, afiyet olsun.
Yumurtayı köyden alacağım. Daha yumurta alacağım.
Ha, istiyorsan yumurta da alabiliriz.
Nasıl götürüyorum yavrum?
Ha, götüremez. Otobüsle gideceği için anam biraz gitmesi zor oluyor tabii.
Kırılır. Kırılır kırılır.
Tuzlu mu istiyorsun, tuzsuz mu?
Tuzsuz.
Tuzsuz. Bakalım ana. Bir dakika. Hangisi tuzsuz bakayım. Bu tuzsuz.
Ey yavrum.
Bu tuzlu. Tamam. Bunu alalım.
Şu.
Leblebi. Tamam, bir tane de bundan alalım.
Hı, tamam.
Başka şeyin var mı?
Başka yok. Var. Yok başka var aklıma.
Kuru maya kasadaymış. Onu kasadan alırız. Başka var sanki ana, bir düşün.
Yok da yavrum aklıma gelince bak var.
Kadayıf falan alacak mı? Var mı? Tamam. Küçük küçük var. Tek kullanımlık.
Evet.
Yok yok yok.
Büyük.
Büyük olsun.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Bir düşün ana.
Yok incilik galiba bakalım yavrum. Yok. İşte köyden çayım buraya koyup kendim yaparım.
Kuru yufkayı köyde zaten kendin yapıyorsun.
En iyisi.
Evet.
Makarnası da varmış.
Oh, makarna erişte.
Ekmek de var ana burada ama onu gideceğine yakın alalım isterse.
Onu gideceğim zaman alalım ben.
Bayatlamasın. Daha ne zaman gideceği belli değil çünkü. Kuruları alam da.
Uzak mı memleket teyzem?
Kütahya.
2 ay oldum, gelen aldım burada zaten.
Tamam, bir tane de ondan alalım. Şöyle. Ben de düşünüyorum da başka bir şeyin eksik mi diye. Şekerin falan var mı? Toz şeker.
İki oğlun mu onlar?
Sıvı yağ.
Sıvı yavrum var.
Var mı?
Var.
Tamam. Tamam o zaman.
Allah bereket versin.
Toz şekeri unuttuk.
Unutmadım da düşünüyorum.
Ha, var mı yok mu diye anam düşünüyor. İrmik lazım oluyor mu ana? İrmik de var.
Tamam.
Burada. Tamam, 1 kilo da irmik alalım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Tereyağı alacaktım.
Tabii ne kadar olacak? Yarım kilo olsun ya.
Ne kadar kilosu kardeşim?
79, 90, 80 lira.
Kendim tatlı şey karıyorum.
79, 90.
Hı.
Sarma karıyorum kendim.
Helva yaparsın anacığım. İrmikle.
Evet abla.
İstiyor mu ana baba tatlısı?
Aha, var yani.
Çok güzel oluyor.
Tamam, varmış anamın.
Uçaklar sağlam olsun.
Sağlam teyzem. 2 poşet yaptım.
Mercedes'i dışarıya park ettik. <laughs>
Ama o da olmadan olmuyor.
Olmuyor. Ev çok yakın aslında da.
Nasıl oldu?
Yine de elimizde taşımak istemedik.
Olsun yine de kollar bacaklar ağrıyor, evet.
Evet.
İyi günler kızım hadi.
Tamam.
İyi günler, ayaklarınıza sağlık, afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin ablacığım.
Allah'ım bol müşteri versin de.
Bay bay.
Amin teyzeciğim, Allah razı olsun.
Amin.
Heh, abi verecek bak, küçük filizi varsa.
Filizinden. Anam gideceğim sadece.
Köye götürecek anam onu.
Ya teze koy. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bir şey değil.
Özeniyorum ben çiçeği çok seviyorum da.
Aynı bende de o sıkıntı var.
Koyarım elimdekini de.
Elle getirip götürmesi zor oluyor. O yüzden böyle pazar arabasını aldık. İyiydik burada. Alışverişimizi yaptık. Anam yorulmuş, eve giderken birazcık dinleneceğiz böyle. Hadi ana, çiçeğini de aldın.
Aldım çiçeğimi de inşallah tutar.
Komşudan bir tane almıştık şöyle.
İkisini ayrı ayrı şeylere dikelim.
Yaprağı güzel.
Değil mi? Seviyorum ya çiçeği.
Ben de çok severim.
Yeşilliği seviyorum da.
Yaprağı güzel bir tane komşu verdi.
Koyacak yok.
Onun yaprakları yeşildi. Bu daha farklı. Böyle.
Evet, çiçeği farklı. O nasıl açıyor bunu?
Aha, renk renk. Bu pembe açıyor. O açık değildi. O beyaz mı artık?
Bak buna yapraklar nasıl bak.
Pembe mi bilmiyorum. Bu değişik. Evet. Yaprağı da değişik bunun.
Yaprağı da türlü çeşit çeşit oluyor.
Demek ki farklı cins. Biz buna yaprağı güzel deriz. Şöyle. Kuru bakliyatlarını aldık anamın eksiklerini. Artık köye gitmek için hazırlanıyor. Meyveyi, sebzeyi gideceğine yakın alacağız. Gideceğinden bir gün önce falan alacağız. O şekilde.
Şimdi eve gidiyoruz. Anam yoruldu birazcık. Oturduk buraya kaldırıma. Dinleniyoruz. Dinlene dinlene gidiyoruz. Anamın ayakları ağrıdığı için.
Gidelim hadi yavrum.
Gidelim. Şöyle Mercedes'imizi de alalım. Evet. Bizim Mercedes. Mercedes'in tekerleri de tıkırdıyor bu arada. Aldığımız erzakları içine koyduk. Yoksa elde götürmesi zor oluyor. Değerli izleyenler, alışveriş yaptığımız yer evimize çok yakın ama yine de elimizde taşımak istemedik. O yüzden pazar arabasını aldık.
Mandalina.
Limonlar hala başında. Dur kamerayı çevireyim de göstereyim izleyenlerimize. Limonlar ne kadar güzel, yeşil yaprakların içinde ana. Evinin önünde azıcık bahçesi olan böyle limon ağacı, portakal ağacı, yeni dünya, zeytin dikiyor. Çok da güzel oluyor. Daha önceden burası ovaymış zaten. Yeşilova diye adını da oradan alıyor. Daha önce buralar yeşillik bahçesi, zeytin bahçesi, yemişlikmiş. Tabii şimdi binalar yapıldığı için böyle küçük küçük bahçeler falan var. Şöyle bunlar da yeni dünya. Mart ayında bu şekilde küçük küçük yeşil yeşil oluyorlar.
Ama bak benim yüzüme bembeyaz. Yüzlerim de şişerek değil mi?
Benim de öyle.
Gözlerim yumuk. Şişmiş.
Görüyorsun kendini.
Görüyor.